Yani çantamı dağıtınca çantaya kapıldı. Arkamı dönüp çocuğa baktığımda çocuk maalesef bir anda artık oradan mı beri geldi? Yoksa başka bir yerden mi beni kesiyordu bilmiyorum. Yani kimin ne yaptığını da bilemiyorum. Yani şüphelendiğim insanlar çok fazla ama kimden şüpheleneceğimi de bilmiyorum. Destina Deniz Çalış şu anda kayıptır. Allah rızası için bulmama yardım edin. Görenlerin, duyanların, bilenlerin bana yardım etmesini istiyorum. Dün akşamleyin evimde çocuğumu uyutmak istedim. Uyumadı. Uyumayınca çocuğu dedim en azından dedim bir parka getireyim. En azından dedim bir hava değişimi olur. Belki nefesi değişir dedim. Ama maalesef çocuğu elinden tutaraktan, yürüterekten pusetini almadım. Kendi çabalarımla onu oynata oynata buraya kadar getirdim. Ama geldiğimizde çocuğum tabii telefonuma, biliyorsunuz bir çocuk zaten hemen telefonu sever. Daha sonra onu bıraktı. Bir de bazen çantamı çok fazla kurcalayan bir çocuk. Çantamı içinde cüzdanım vardı. Cüzdanımı dökünce ben onları toplamaya çalışırken yani 3 saniye ya oldu ya olmadı. Ben de ne olduğunu anlamadım. Arkamı döndüğümde çocuk yok oldu. Ya, parka eğlensin diye getirdim. Parka getirmeyeceğim. Nereye götüreceğim peki bu çocuğu? Parka götürme, evde oturtturma, sokağa çıkar ama bu çocuklar nerede yaşayacak? Alan da yok. Ay şaka mı yapıyorsunuz?
Aha.
Neredesiniz? Mezitli Karakolundasınız. Aa, Allah razı olsun.
Ay! <laughs> Bulundu.
Ay teşekkür ederim. Tamam, tamam.
1,5.
Tamam arayacağım. Tamam.
İşte kızım aradı, anne dedi numara yolluyorum sana dedi.
Alo. Az evvel görüştük. Muhittin Bey misiniz? Ha, peki çocuk resmini atar mısınız? Ne var üstünde? Tamam ben aradım. Şimdi bu benim numaram. Arayın. Tamam, tamam arayın. Evet bu kız.
Bulundu. Bulundu anneciğim, bulundu. Hadi görüşürüz. Bulundu.
Deniz. <laughs> Ne yapıyorsun kız sen?
Bak emeklerimiz.
Deniz. Aşkım. Annem. Ne yapıyorsun?
Ya.
<laughs>
Ablacım karakola gel de hemen teslim ederim.
Bak mücadele sonunda.
Hangi karakola geleceğim?
Mezitli karakolu, Mezitli.
Sabahtan beri ben uğraşacağım bulacağım dedim bak.
Elim ayağım titredi ya.
Ya kızım hemen aramış. Ya. Gözün aydın. Bir daha sahip çık, tamam mı? Bir daha sahip çık. Ay.
Metin nerede?
Oldu.
<laughs> Vallahi.
Mezitli Karakolu. Şey de ya.
Çok güzel oldu ya.
Yakın ya. Karşıya geçiyorsun
Bulundu
Vallahi billahi.
ya.
bulundu, çok şükür bulundu. <laughs> Kaybolmuştum, şey yapmışlar, oraya teslim etmişlerdir. Oy bir tanem oldu. Oldu.
Vallahi.